Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Korku Hastanesi oyununu oynayacağız. Şey var, ben Samet. Evet arkadaşlar, oyuna hemen başlayalım.
Bekle, ben de varım yanında.
Biz oynamadık daha, hiç oynamadık. Ne oluyor bilmiyorum.
Ya ben oyunu yemek için yürek yemek lazım.
Arkadaşlar oyun cidden yani aşırı derecede korkunç.
Bir de Türk yapımı ya.
Anahtarı bul ve hastaneye gir.
Anahtarı bul, ben buldum.
Arkadaşlar anahtarı bulmak çok,
Buldum.
Salyangoz
yani eğer ilk oynuyorsanız çok zor ama biz eskiden bir küçük bir oynamışlığımız vardı. O yüzden anahtarın nerede olduğunu biliyoruz.
Aynen biliyoruz.
İçeride girmiştik.
Hemen bir alalım biz anahtarı.
Hemen bir alalım, ben aldım.
Ananı! Bismillah, bismillah.
Bak şurada bak. Şurada bak, içime ruh girecek şimdi. İçime ruh girecek.
Bismillah, bismillah, bismillah.
İçime ruh girdi bildiğin iç. Aa, seni Samara'na. Buldum la.
Girdim şu anda.
Ben şu anda tam gir, bekle. Orada beni bekle.
Arkadaşlar anahtarı galiba saklıyor. O neydi?
Oy, içime ruh girdi. Ne var ya lan öküz gibi? Gören de seni şey.
Anahtar.
Oğlum bakın yapmayın şöyle şakalar.
Samet.
Ben de korkuyorum şu anda. Ya bak şu Samara'yı da.
Ananı!
Anahtar, anahtar.
Ananı!
Şu an tüylerim
Bismillah, bismillah.
Aldım anahtarı.
ürperdi.
Gidiyorum. Ya şey kesiliyor.
Ben içerideki anahtarı da aldım.
Oyun çok korkunç. Nerede o içerideki anahtar?
Bak şurayı görüyorsun değil mi?
Masanın üstünde
Bak tam şuraya.
Ha.
Buradan yandaki odada.
gireceğiz arkadaşlar.
Ha tamam, kapısız odada.
Bayağı bir korkunç herhalde.
Abi versene, bekle ben ver.
Hayır, ver durdurayım.
Sese bak. Ya ne yaptınız be?
Çok korkunç yapmışlar değil mi?
Evet.
Harbiden şey yapıyorum.
Kapı kilitli, anahtarı bulamazsın.
Takdir ediyorum.
Buldum ya.
Bak şurada. Bak tam bu için. Bunun içinde masanın üstünde.
Ya
Sağ ol Samet. Arkadaşlar Samet bir de anahtar bulma konusunda aramızda en iyi.
Ben bundan sonrasından çok korkarım. Çünkü bundan sonrasını hiç oynamadık arkadaşlar.
İçeriye giremiyorum, girdim.
Ya.
Girdim. Umut abi şu anda ben buradayım. Lütfen buradan çıkmak için yardım et. Tamam kardeşim.
Kardeşim!
Ya bak şu Samara ya.
Oda nerede, diğer oda?
Geliyorum kardeşim. Yine anahtar bulmamız lazım.
Gideceğimiz oda nerede Samet?
Gideceğimiz odayı bilmiyorum.
Neden bu yürümüyor?
Arkadaşlar oyunun bir de birazcık da saçma yeri ikide bir de anahtar istemesi.
Oğlum kızı saklıyorlar ya. Ya ama ya yüreğim.
Ya!
İkisi yürekli iki yürek için oynamamız lazım bunu. Arkadaşlar iki yürekli olanlar oynasın.
Arkadaşlar bunu ilkten bir güzel bir yürek yiyin. Onu bir söyleyeyim.
Şuradan bir şey çıktı.
Ha ben bir yere gidiyorum ama.
Aa, buradan anahtar istemiyor. Umut abi şuradayız.
Ben böyle bir yere gidiyorum.
Aa, ben de merak ettim nasıl bir yermiş şurası. Oha, burası neresi?
Aa!
Çok güzelmiş daha burası.
Elması aldım.
Oy. Uyumak için tam bir iyi yer. Tam burada bir tane yatak kuracağım.
Ha elması oraya yapıştıracağız. Asıl anahtar bu. Bak şimdi elmas olacak orada.
Evet. Gördüm.
Oyun güzel.
Aldım. Aldım ben anahtar.
Işık yapıyor.
Hı.
Aldım, nereye gideceğiz?
İşte ben de şu anda onu arıyorum.
Geri dön.
Geri gidiyoruz mu?
Geri döneceğiz herhalde.
Niye geri giderim?
Atlayacağız mı?
Hayır, başka yere gidilmiyor herhalde.
Orası neresi? Portal açıldı. Ha, Umut abi.
Oba beni de götürsene oraya. Tekrardan. Ha ha buldum buldum, tamam sağ ol.
Kardeşim.
Aa, orada.
Buldum.
Dayan kardeşim. Önünde kim var lan? Cin mi var? Tövbe tövbe tövbe.
Oo, Umut abi. Çok klas yapmışlar ama. Alsana. Aha. Hadi Walter, çıkalım bu lanet yerden. Walter ya.
Bitti.
Bizim adımız ya da onun adı Walter.
Sen nasıl çıktın oraya?
Ben de gidiyorum. Aha! Bitti. Son. Oh, çıktık.
Oy mis.
Nereye koyacağız şimdi bu elması?
Tamam, bunlar gidiyor şimdi. Şuraya yerleştireceğim. Git yanına. Biraz daha git. Heh. Tamam. Oyun bitiyor zaten.
Arkadaşlar oyunun sonu da böyle. Cidden çok korkunç bir oyun.
Başka bir korkunç oyunla.
Oyun bitti arkadaşlar. Başka bir korkunç oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.